Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Steel and Flesh 2 oyununda yeni bölümle birlikteyiz. En son Bizans'ın şehrini almıştık. Büyük bir darbe vurmuştuk ona. Yine aynı şekilde Norveç ve Bizans'a darbeler indirmeye devam edeceğiz. Hemen hiç hız kaybetmeden şuradaki kıyı kentini alalım ellerinden. Norveç yine biraz çırpınmaya çalışıyor, direnmeye çalışıyor. Bizans'ın bir şehrini daha, köyünü daha aldım. Emin adımlarla ilerliyoruz. 845 ordumuz var. Bu arada arkadaşlar elitleri almamı istemişsiniz. Tamam, hepsini almayacağım. Sadece elime elitleri alacağım. Aslında mantıklı. 500 tane elit ordumuz olsa daha hızlı hareket ederiz. Hem de daha az kaybımız olur. Mantıklı. Bundan sonra öyle yapalım. Esirlerin de elitlerini alalım yanımıza. Norveç saldırmaya çalışıyor. Biz burayı hızlı bir şekilde Bizans'ın elinden hemen hemen alalım elinden. Güzel. Çok da kaybımız olmamış. 19 tane kaybımız olmuş. Ganimetleri ver. Esir 42 tane de esir geldi. Güzel. 94 tane esirimiz var. Şöyle bakalım hemen. Esirlerden elitlerini alalım. 25 tane elit okçu varmış mesela. Aldım abi. 25 tane elit okçuyu aldım. Araya bir tane de elit kılıççı aldım. Başka elit var mı? Deneyimli var, tecrübeli var. Diğerlerini satıyorum. Diğerlerini satıyorum, almıyorum yanına. Dediğiniz gibi yapalım. Almıyorum abi. Deneyimli okçular da iş yapar aslında ama almayacağım. Elitleri alacağım sadece elime. Sadece yanıma elitleri alıyorum. Diğerlerini satın. Para da ihtiyacımız yok. 17.000 gelmiş. Meyhaneye bakalım. Yok. Tamam. Buradan devam. Karşıya geçelim. Hemen karşıya geçelim. Karşıya geçelim. Şöyle bir daire çizip buradakileri de yok edelim hemen. 860 ordumuz oldu. Savaştan çıkmamıza rağmen ordu sayımız büyüdü. Şurada neler oluyor? Evet. Biri köy daha almışız. Evet. Şurada Bizans'ın bir şehri daha var. Hemen Bizans'ın elinden alalım onu. Çok fazla durdu orada. Hemen Bizans'ın elinden alalım. Burada Norveç lordları dolaşıyor. Şunu yolda yakalayabilir miyim? Dur. Yolda yakalarsam harika olur. Kap onu oğlum. Yakala oğlum. Tut oğlum. Tut, kaçmasın. Sığın sığın. Evet evet. Bizans'ın şehrine sığın. Geliyorum şimdi. Geliyorum. Sığınabilirsin oraya. Geliyorum. İkiniz yan yana olsun. Evet. Güzel. Hemen temizlik yapalım burada şimdi.
Temizliğimizi yaptık. Burayı da almış olduk. Ver malzemeleri bana. Esirleri de ver. Onların elitlerini aradan ayıklayacağım. Şu elimdekileri bir satalım. 257.000. Güzel. Güzel malzeme geldi oradan. Esirlerin elitlerini istiyorum. Elit okçu. Başka var mı? Atlı elit mızrakçı. Ver. Elit olsun. Elit mızrakçı. Alalım. Elit okçu. Alalım. Tamam. Başka elit kalmadı galiba. Sat abi. Tamam. Şeyde var mı? Bir saniye. Meyhanede elit var mı? Yok. Asker yaratta var mı? Yok. Tamam. Temiz. Temiz bir şekilde yolumuza devam edelim. Haritaya bir bakayım. Haritaya bir bakayım. Kın Hanedanlığı'nın varmış şurada küçük bir köyü. Onlar orada dursun. Onlara dokunmayacağım. Yukarıya doğru devam. Yukarıya doğru devam. Şuradan şöyle bir daire çizeceğim arkadaşlar. Aynen şöyle sollu geleyim. Oradan adalara geçeceğiz. Oradan adalara geçeceğiz. O yüzden şöyle sollu geleyim. Sol tarafı temizleyelim. Aynen. Şurada küçük de bir şey almışlar. Köy almışlar. Küçük bir köy almışlar. Bizimkiler, bizim lordlar onları alır. Bak bak lordlar hala lordları dolaşıyor bak. Şunun önünü kesme şansım var mı? Bizans'ın bir köyünü daha aldık. Şunun önünü kaçtı. Kaçtı, geri kaçtı. Şu an burada dolandıklarına göre şuralardan şu köyü şu an aldılar. Şurada köyü şu an aldılar ama hiçbir işe yaramayacak. Hepsini keseceğim şimdi. 103'lük bir lord. Önünü kesme şansım yok çünkü çok yavaşım. Çok yavaş gidiyorum. Kaçtı. Şuraya kaçın. Evet oraya kaç. Aynen oraya kaç. Oraya kaç, geliyorum şimdi. Gir içeri. Heh, tamam, bekle beni orada. Bekle. Bizans'ın lordu, sen de oraya gir. Sen de gir oraya dostum. Ha, tamam. Tamam. Kaçma kaçma kaçma. Geliyorum. Şehrini savun. Köyünü savun. Kaçtı, gördün mü? Kaçtı. 104'lük lordu kaçtı. Çok güzel olacaktı onu yakalasaydım. Harika olacaktı. Keklik yakalayacaktım. Bu arada aha diğeri de kaçmaya başardı. Başardı mı acaba? Başaramamış. Yolda yakaladım bunu. Kaçarken yakaladım. Umuyorum yakaladım. Evet yakalamışım. Güzel. Bizans'ın lordunu yakaladık. Haritaya bakalım. Eşkıyalar almışlar o şehri. Köyü Bizans'ın elinden. Güzel. Bir tane şehir almışlar. Güzel. Bizimkiler almışlar abi. Şu 104'lük geliyor. Dön geri, dön geri, dön geri. Kes onu, kes. Yakala, yakala. Çok yavaşız. Çok. Kaçtı yine. Abi oyun mu oynuyorsun lan benden? Oyun mu oynuyorsun?
198. Ona da yaklaş. Onu da alalım. Artık tamamen güçsüz hale düştüler. Elleri kolları kırılmak üzere. Evet, eşkıyaları alacak büyük ihtimalle. Bakalım 19, 32, 99. Eşkıyaları bitirecek. Şuradan bir takviye daha geliyor. 42'lik bir takviye gelirse belki kurtarırlar. Yandan geçti. 208 ordu var burada. Hemen geçelim bunu da. Önümde bakayım ana şehir var mı? Ana şehir varsa ona kavga olarak gireriz. Otomatik geçmeyiz onu. Bunları da ver. Şuradan esirlerden hemen elitleri alıyorum. Dediğiniz gibi. Diğerleriyle dolaşmayacağım. Elitleri alıyorum. Evet. Atlı elit mızrakçı. Elit baltacı. Başka da elit yok. Sat abi. Sat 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 sat. 5000. 5000'de 5000'dir. 10.000. 10.000'de 10.000'dir. 11.000 geldi onlardan. Şeyde var mı? Meyhanede var mı? Evet. Elit alacağım. Elit istiyorum. Elit. Hepsini ver. Elit. Hepsini ver. Atlı elit okçu ver. Var mı başka elit? Yok. Bizim Osmanlı askerlerimizde var mı? Yokmuş. Burada asker yokmuş zaten. Burası da tamam. 779. Ordum sayımı düşüyor ama elitleri topluyorum. Dediğiniz gibi yapıyorum. Elitlerle devam edeceğim. Evet, şuradan aşağıya hemen 183'lük bir köy daha var. Şehri daha var. Kıyı şehri. Onu da alalım. 183. İsyancıların bir köyünü aldık ellerinden. Evet. Bizans'ın bir köyünü de aldık. Aynılar yine kıpırdanmaya başlamışlar. Son kıpırdanışları. Kümeste kaynak yokmuş. Ha, olabilir. Kaynağımız bitti. O zaman şöyle yapacağız. Şurayı bir alalım. Biraz kaynak almamız lazım arkadaşlar. Çanta kaynak bitmiş. Şurada yan taraftaki yazıyı yeni gördüm. Yeni gördüm. Şuradan biraz malzeme almamız lazım. Gıda malzemesi almamız lazım. Çünkü kümesler, ahırlar çalışması lazım. Onlara malzeme lazım. Temiz bir şekilde aldık burayı da. Tamam. Şunları da ver. Esirleri de ver. Şimdi şunları bir yükseltelim. 742 ordumuz var. Önce bir elitleri alayım. Malzeme şey alacağım oradan. Elit okçu 5 tane. Ver.
Başka elit var mı? Yok. Maalesef. Sat. Bu arada 16 milyonu aştık. 17 milyona kadar ilerliyoruz. Paramız bayağı var. Meyhanede yok. Şurada var mı? Yok. Burayı yeni aldığımız için yok herhalde. Şimdi markete gel. Eşyaları önce bir sat. Önce şunları bir sat abi. Ne geldi? 250 bin. Oh, iyi para. Ticaret. %4 ucuzmuş. %4, %4, %24. Şunları ver abi. Ne bu? Tuz mu? Ne? Ne olduğu belli değil. İsmi yazmıyor. Neyse al abi. Paramız var. Al. Al. Etleri de al. Tavuk %1 al. %24 aldım hepsini. Ver. Ver hepsini. Ver. Abi burada şu pahalıymış. Şunlar %8 ucuz. Aldım. Yumurta %1'miş. Şu pahalı. Şunlar pahalı. Şu pahalı. Abi şunlardan almam lazım. Tavukların lahana almam lazım. Lahana. %13 pahalıymış. Ama al la, param var. Al ya. Al, tavuklar yesin kümes. Domates al. Salatalık al. Normalde pahalı bunlar. Alınmaması lazım ama kümesler çalışması için bunları almak zorundayım. Aldık. Evet, devam et. Ne kaldı? Norveç'in şurada iki tane, bir tane köyü, bir tane de kıyı kenti var. İkisini de temizleyelim. İkisini de elinden alalım şimdi. Sona doğru yaklaşıyoruz. En son Bizans'a, şu anki sınırlarımıza gireceğiz arkadaşlar. Oralar aklımda. Oralar aklımda. Önce şurayı bir alayım. Şurayı bir temizleyelim. 116 milyon 925 bin paramız var. Şurayı da aldığımızda 17 milyonu göreceğiz. Evet, bizim lordlar girdi buraya. 43, 79, 48 alırız. Alırız. Orada tarafa geçmeden rahat bir şekilde temizleriz orayı. Bir daha yormamış oldular beni. Güzel oldu. Güzel. Orayı da aldık ellerinden. 232 ordu var burada. Otomatik diyelim bakalım. 12'ye 18. Çok kaybımız oluyor şu anda. Şu anda çok kaybımız oluyor. Orayı aldık. Esirleri de ver. Şuraya otomatik değil de direkt kavga olarak girelim bakalım. 285 tane alevli topumuz var. 27 tane de mancınımız var. Çok kaybımız oldu. Mancınık burada işe yaramıyordu değil mi? Evet. Aynen. Mancınık kullanamıyorduk. Burada neden o kadar fazla kaybım oldu? Bakacağım burada. Neden o kadar fazla kaybım oldu? İçeride elit ordu olabilir. İçeride elit ordu olabilir.
Evet, yayımız bir düşman sezdi. %8 mi? Şaka yapıyorsun. %10. %10. Elitin eliti bu adam. Burada içeride fazla elit var. O yüzden fazla kaybım olmuş olabilir. Bakacağız şimdi. Şimdi bakacağız. Şunu almak istiyorum. Abi kaç tane vurdum ona? Aa, koçbaşı da yanıma almadım ben. Şaka yapıyorsun. Yanıma koçbaşı da almadım arkadaşlar. Koçbaşını unuttuk. Mancınık yoksa koçbaşı ne iş? Bakalım burayı kendimiz alabilecek miyiz? Kapıyı kendimiz kırabilecek miyiz? Bakalım. Deneyelim. Hasar verebiliyor muyum? Ha, anca anca mahvolduk. Abi mancınık yok mu? Dur bakayım. Yok. Buraya koçbaşı getireceğiz. Yapma be. Yapma be. Nasıl çıkacağız abi? Geri çekil. Sıfır kaybın karşı tarafta 31 kayıp varmış. Mecburen geri çekildik. Bu şehirlere koçbaşsız girmeyeceğiz. Onu anladık. Buraya 188 kaldı. Bir tane koçbaşlarını aldık. Kavga diyelim. Koçbaşını unuttum. Yapacak bir şey yok. Tekrar deneyelim. Zaten 30 kişiyi vurmuşuz orada. Şimdi daha rahat alırız. Koçbaşı çoktan yaklaşmıştır oraya. Koçbaşı şu kapıyı kırarsa rahat bir şekilde alacağız içerisine. Abi ordum neredeyse tamamen elit. Elit orduyla ama çok kayıp verdim. Karşı rakip de elit olduğu için kayıp vermiş olabilirim. Bakacağız. Rapora baktığımda anlaşılır. Gördüğümüz gibi %10 vuruyor. Kapılar açıldı. Koçbaşını koruyalım. Okçuları elit. Savunmadaki okçular elit olduğu için çok fazla kayıp verdik. Yine de şöyle normal kavga dediğimizde daha az kayıp verebiliriz. Evet koçbaşı sendeyiz. Abi şuna kimse yardım etmiyor mu? Ben mi süreyim arabayı? Sür. Sür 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 sür. Tamam. Gerisi sizde. Yapıştır. Göster. Abi göstermesiyle ölmesi bir oldu. 16 kişi daha geldi. Rahat bir şekilde aldık burayı. Yapıştı. Vur bakayım. Vur kır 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 kır. Bir tane daha vurdum mu tamam onun işi. Bir tane daha yapıştırdım işi biter.
Aa, şu kalana bak ya. Şu kadar bir şey kalmış. Ben vurayım mı? Ben vurmaya çalıştım mı koçbaşını patlatıyordum. Hadi. Evet, kapı kırıldı. Çok savunan var mı? Ölür müyüm? Var. Kılıççılar savunuyor. Uzaktan at abi. Oklarla at. Önde savunmacılar var ama çok da iş yapmaz. Geldim. Ne yapıyorsun lan? Mızrak mı atacağım bana? Bu da elit. Bu mızrakçı da elit. Saldır. Geliyorum. Topuzu bırakınca daha çok hızlanmışım. Onu fark ettim. O kalkan seni korumaz. Atarım seni oradan aşağı. Sen de öldün. Geliyorum. Arkaladım. Kılıç %9 vuruyor. %13. Sıkıştım, arada kaldım. Çıkamıyorum. Çık oradan. Çık. Sıkıştık. Neyse atalım o zaman. Ateş edelim. Çekil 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 çekil. Gir içeri, gir içeri, çık. Çık, itin itin öne itin. İtin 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 itin. Takviye geldi. 16 takviye daha geldi. Adamlar bir anda yanımda yaratıldı. Çık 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 çık. Savaşçılar öne alın. Savaşçılar öne alın. Abi adam önümde adam olunca da odaklanmıyor. Onu yapmışlar. Güzel olmuş o. İtmeye çalışıyorum şu anda. Heh. Heh. O su gibi hasar alıyorum şu anda. Su gibi akıyor. Öldüm. Öldüm, öldüm. Hiç şansım yok. Öldüm. Bildiğiniz otomatiğe bağlandı. %2, %2, %2, %2 bir anda eridim. Kim? Sadece bana ateş ettiler. 16 tane daha geldi. Burada güzel ordu vardı burada. Sağlam ordu vardı burada. Son 13. Hepsi bir anda burada yaratıldığı için arkadaşlar o yüzden çok fazla hasar vurdular. Bir anda erittiler beni. Alacağız ama kaybımız yüksek olacak.
Sırada bekleyenler sırayla, parayla değil sırayla. Evet, aldınız mı? 2 kişi kaldı, onu da alın. Bir kişi. Son bir kişi 0. Evet. Bayağı bir kaybımız oldu. Bayağı bir kaybımız var. Bakalım ne kadar. Otomatik deyince bayağı çoktu. 44. Evet, otomatik deseydim daha çok kaybımız olacaktı. Otomatik deseydim daha çok kaybımız olacaktı. Bu şekilde daha kaybı aza indirmiş olduk. En azından kapıyı kırmış olduk. Buradan güzel bir ganimet geleceğini tahmin ediyorum. Bu arada kalkanı değiştir demiştiniz bana. Unutmadan şuradan bir tane kalkan bakayım ben. Esirlerden elitleri alalım. 26 tane. Ondan çok fazla elit olduğu için kaybım çok oluyordu otomatikte. Ne var burada başka? Deneyimli, acemi, tecrübeli, elit mızrakçı ver. Bir elit mızrakçı da İngilizmiş bu. Diğerlerini sat. Sat, sat, sat. 17 milyon olamadık mı hala? Malzemeleri satınca olacağım şimdi bak. Malzemeleri satınca 17 milyon olacağım. Daha burada satamıyoruz. Burada satamıyoruz. Burada şey de yok. Burada market de yok. Tamam, buradan çıkalım o zaman. Haritaya bakalım ne durumdayız. Bu tarafa aldık. Aşağısını eşkıyalar aldı. Buradan yukarıya devam. Hiç hız kesmeden şu 95'lik yeri de alalım hemen. Şurayı da hemen alalım. İyi gidiyoruz. Planımız doğrultusunda şu köşeleri alıp adalara geçeceğiz arkadaşlar. Adalardaki üstünlüğünü de Norveç'in yok edeceğiz. Gördüğümüz gibi hepsi birer adada yerleşmişler. Bırakır mıyım la size oraları? Geleceğim oralara şimdi. 95'lik bir şehir. Buradan kalkan bakalım. Kendimize güçlü bir kalkan bakalım. 95. Evet, içeride lord yok. Temizledik, çıktık. Temiz bir şekilde aldık burayı. Eşyaları da aldık şimdi. Şimdi eşyaları bir satayım. 17 milyonu bir görelim. Market, satılmak eşyalar. 17 milyonu da geçtik. 17 milyonu da geçtik. Esirler. Var mı elit? Elit okçu. Güzel. Diğerleri dursun. Diğerlerini sonra yaparız. Marketten zırh bak şeye bakalım abi. Kalkan. Nerede kalkanlar? 15 binlik. En güçlü kalkan burada bu. 800 kuvvet 35 ölçek. 40 ölçek 750. Şunu alayım o zaman abi. Şunu. Ölçeği büyük. 700 canı biraz düşük. Şu. Altın. Ama benim zırhıma en uygun şu. Benim zırhıma en uygun şu. Ama şundan alalım 10 binlik. Şu 15 binlik 35'e 800. Hiç gerek yok.
35, ölçeğe 40. Ama şunun gücü yüksek. Aldım gitti. Hiç bakmaya gerek yok. Aldım gitti. Advanter'e girelim. Eşyaya girdik. Hemen kuşanıyorum. Evet. Çok küçük. Ölçeği küçük ama biraz daha 800'lük bir dayanıklılığı var arkadaşlar. Evet. Buraya kadar Bizans ve Norveç'te sürmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yine buradan yukarıya doğru Bergen var burada. Bergen'i de ana şehir olarak alacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.